Evet sevgili dostlar. Silahımız Beretta altı yüz seksen altı Pigeon bir. Şoklarımız spor şok. üç dört kullanıyorum. Fiocchi mermi. Peşinde olanlara rastgele. Evet dostlar, <laughs> vurduğumuz ördek buraya düşmüş. İyi bulduk sonunda. Bayağı aradım. Şuradan buralara işte çok ters düşünce güzel. Otur abi, otur abi. Otur abi. Şimdi dur, dur.
Evet dostlar. İki tane aldık. Şuraya düşürdüm iki tane. Dönecek herhalde. Ha. Sürü otur. Güzel. Aynen. O zaman daha iyi olurdu. Biri şuraya düştü. Biri de oraya. Şuradan geçeyim abi dereden. Evet. Dostlar. Güzel bir yeşil almak nasip oldu. Güzel bir double yaptık. Diğer ördeğimiz nerede düştü? Evet dostlar. Güzel bir kirik almak nasip oldu. Köprüden geçip geleyim. Alayım onu. Peşinde olanlar rastgele. Güzel bir atış yaptık.